Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ender ve bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta Crazy Craft'ın tam olarak 43. bölümüyle karşınızdayız ve bugün yanımda Ahmet Aga var. Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk aga, nasılsın?
Ve kafanda odun kırmıştım arkadaşlar Ahmet'in ve odun gördüğünüz gibi hala kafasında takılı kalmış.
<laughs> Çıkmıyor.
<laughs> Hala kafanda kalmış. Aynen çıkmıyor. Arkadaşlar bu bölüm 40. bölümdeyiz yani. Bayağı bir değişiklik yaptım. Bir dışında neler yaptım ondan bahsedeyim. Biliyorsunuz son bölümde Deadpool yapmıştık arkadaşlar. Deadpool özel bir yerde yaptım gördüğünüz gibi. Bence bayağı bir şekil oldu. Ahmet'le ikimiz de Noel Baba'yız bu arada. Değil mi Noel Baba?
Aynen aga, Noel babayız.
Okay.
Noel amcayız. <laughs>
Böyle kaslı kılıçlarımızı çıkartıyoruz gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu videoda ne yapacağız onlardan bahsedeyim ilk önce. Gördüğünüz gibi bende futura bloklar var, renkli bloklar. Bunlardan oda yapmamı istemişsiniz arkadaşlar yorumlarda ve çok güzel de bir fikir aklıma geldi bu petler için. Gördüğünüz bütün bu petleri arkadaşlar şu raflara koyacağız. Gerçekten çok cool duracaktır diye düşünüyorum. Bu odayı rengarenk yapacağız. Ondan sonra da arkadaşlar ne yapmıştım ben başka video dışında? Aga hatırlamaya çalışıyorum. Ahmet yardım et hatırlayayım.
Aga onun dışında aga yani şey yapacaktık. Süper kahraman giyip
Aynen süper kahramanlarımızı giyecektik. O zaman ben Deadpool olacağım aga. Son bölümde yaptım.
ben de Batman olayım aga.
Reis. Aga Deadpool'la Batman diyorsun. Hı? Yani ikisi de çok cool.
Aynen.
Bu arada arkadaşlar şu anda videoyu beğendiğinizi hissediyorum. Bu videoya Ahmet'in gelmesini şerefine arkadaşlar. Çok istiyordunuz da gelmesini zaten Ahmet'in. Bir 20.000 beğeni gelirse arkadaşlar beni çok gaza getirir. Eğer 20.000 beğeni gelirse anlarım ki arkadaşlar Ahmet'i daha çok istiyorsunuz. Yani sadece Ahmet için değil de yani videoyu da beğenmeyi unutmayın bu arada eğer eğlenirseniz tabii ki. Sadece 2 saniye videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu ölümsüz Deadpool Reis için ve kafasında odun kırılmış Batman Reis için ve 3 boyutlu gözlükleri var Batman Reis'in. Ve artı Noel Baba'sın arkadaşlar, sen şu anda 3 kişi gibi bir şeysin resmen. Bu arada arkadaşlar bu renkli blokları hangi makineyle yaptım? Şu gördüğünüz şu makineyle yaptım arkadaşlar. Şu chisel slotla falan birazcık karışık bir olay. O yüzden videoda sizi sıkmak istemedim. Ahmet aga sen 2 stack, 2 stack attım aga sana. Ben de 2 stack kullanayım. Umarım yeter aga ya. Umarım yeter. Ve arkadaşlar her zaman kalırsa da ondan sonra da Pac-Man kesmeye gideceğiz ende. Şimdi aga yardır aga şu. Aga şu kuşlara uyuz oluyorum. Kraliçe Reis yüzünden arkadaşlar bayağı bir şey çıkıyor. Neydi onun adı?
Aga çok sinir bozucu bir şey ya.
Aga.
Şöyle yapıyorum ben de.
Aynen aga.
Şöyle.
Sen o tarafı yap, ben de bu tarafı yapayım o zaman aga.
Tamam tamam. Şöyle yapayım.
Hop aga. Hop.
Çok tatlı duruyor aga.
Aynen ben blokları çok severim ya. Çok renkli oluyor. Üst katı da yapacağım ya bir de. O üst katı yapınca halılar dökülecek, uyuz olacağım ona. Neyse yapacak bir şey yok. Bazen uyuz olmak gerekir hayatta, bilir misin?
Aga şu lamba reisi nasıl yapacağız aga? Uyuz oldum ben bu lamba reisi.
Aga lamba reisi kaldı. Bunun kendi verdiği şey var galiba. Yok. Bu ışık veriyor mu aga bu ışık bunlar?
Veriyor veriyor, baksana çok aydınlık aga. Ama bak şuna uyuz ol. Kazmaya varsa kırsana aga şunu.
Ne aga? Ha şunu mu? Aga kazma yok mu?
Uyuz oldum aynen.
Kazma aga kendine hemen bence.
Dur alayım. Tepeye çıkıp.
Kazma da gerekli bir şey aga çünkü biliyorsun. Arkadaşlar çok cool olacak bence bu oda var ya. Rengarenk cıvıl cıvıl olacak ama şu kuşlara çok uyuz oldum şu anda. Gelin bir ölün abi siz, beni kaslı kılıcımı çıkartayım da böyle ölürsünüz abi.
<laughs> Aga ya.
Abi prensesim seni takip ediyor Ahmet, sen aşık oldu hemen görünce seni.
Bakayım aga.
Sattı hemen kraliçem beni aga. Senin o cool gözlüklerine dayanamıyor aga artık tabii kimse. Öyle bir gözlüklerin var ki yani.
Ender bakma aga.
İnsanları hemen etkiliyorsun aga.
Aga.
Bak şimdi yeri de yapacağız arkadaşlar. Yerde çok cool durur diye düşünüyorum. Bir dakika şimdi dur, kazmam nerede? Kazmam çantama girmiş. Uyuz oluyorum böyle olunca ya. İtemler kazmaya giriyor ya birden böyle. Hop şunları da alalım. Aga rengarenk olacak. Şu şeylerin de altına koyunca acaba raflar yok oluyor mu? Yok yok olmuyormuş. Çok iyi abi. Hop şunları da kıralım. 5 tane oldu abi. Umarım bu kadar yetiyor. Aynen yetiyor abi. Çok güzel. Tam rafların altına koyabiliriz. Evet Ahmet şu anda kuzusuyla bize domalıyor arkadaşlar. Ahmet kraliçeme mi veriyorsun?
Hayır. <laughs> Hayır aga. Aga hayır. Bak ondan sonra istersen.
Aga inanamıyorum. Sanki öyle bir şey gördüm aga, korkuttun beni yani biliyorsun.
Hayır aga. Aga ya, biliyorsun aga, yanlış anlamışsındır. Biliyorsun aga. Yani şey, kanadına aga odun girmiş de onu çıkarttım.
Aga aynen ben tanıdım yani seni aynen. Ha, anladım aga anladım. Aga bilmiyorum, bir hararetli hararetli bir garip sesler de geldi, bir şaşırdım ilk önce yani, anlatabiliyor muyum? <laughs> Aga bu umarım yeter ya, bunların yapımı da sıkıntılı gerçekten.
Tamam.
Tamam aga birazcık şey.
Aynen.
Hop aga. Hop aga. Hop tamam aga yetiyor gibi aynen, yetecek de bizim reisi buradan. Sen bir uça bakalım aşağı reis. Aynen böyle kodumu uçuyorsun. İlla şiddet yani. Şimdi şuranın altına koyalım. Kuşlar uçar mısınız kuş reisler? Tamamdır abi. Hop aga şuna bakar mısın? Çok harika oldu.
Aga çok şekildir ama aga burada böyle çok durunca gözleri kör olur aga. <laughs>
Aynen aynen gözleri yok ediyor. Şimdi arkadaşlar şurada petleri koyacağız. Abi buranın arkasına koysak mı acaba ya? Aynen koyarız, durun. Aga daha her yere koymadık. Şuralar da var hala ya. Hop. Abi uçarken daha şey yavaş kırıyor taşları fark ettiysen kazmaya.
Aynen.
Cloud pet de var ya bende o sorun. Fazladan cloud petim yok da aga, yok sana da verirdim de yok fazladan galiba ya. Sende daha var mı aga renkli blok?
Aga bende var var var, yeter aga.
Bende de 49 tane var aga, yeter galiba ya. Bayağı bir yaptım çünkü. Hop şöyle bakıyorum abi. FPS'e düşüyor mu burası? 100 FPS oluyor mu ya? Hop. Şöyle şunları da kıracağım. Burada duvar reis vardı çünkü. Duvar reis de yanlış olmasın. Hop tamamdır. Aga, buradakini kıralım. Buraya reisden merdiven yapılıyor muydu aga ya?
Future Block'tan mı?
Aynen aga.
Yok aga yapılmıyor.
Sanmıyorum ben.
Bakayım mı? Future. Yok aga yapılmıyor.
Future block. Yapılmıyor değil mi? Sadece block var aynen. Hop şunu da şuraya koyacağım. Yanlışlıkla bir future block oraya koydum arkadaşlar. Onu alacağım ileride. Aynen aga dur şimdi şu arka plana koyacağız daha. Hop.
Ben çıkamıyorum oraya. Uyuz oldum.
Hop. Tamam aga.
Şöyle yapayım.
Yeter umarım bloklar ya. Aga çok reis oluyor burası arkadaşlar, çok gaza geldim şu anda, çaktırmıyorum ama. Aga neden hep 31 ya? Neden hep 31 Ahmet?
Aga bilmiyorum Ender. Neden 31?
Aga videolarımın yarısı 31 dakika oluyor ya.
<laughs>
Harbi diyorum bak. Aga uyuz oldum ben bu çantayı, şimdi gidip çıkartacağım. Shift nasıl çanta item bu kazmaya gidiyor aga, şeye çantayı.
İtemini atıyor musun aga yine? Aga çok uyuz verici bir şey aga o.
Şeye doğru gidiyor direkt, çantama doğru gidiyor bir şey yapmadan. Ben söylemeden.
Ben söylemeden kafasına göre takılıyor yani bizim bu adam. Bir dakika, şimdi lambaları alacağım. Şuraya bir tane lamba koyalım. Hop şimdi şunları da şöyle o zaman durun. Hop, arka plana görünecek oranın arkalarını cobblestone'la kaplayacağım arkadaşlar biraz sonra. Tamamdır aga, bitti gibi. Şimdi şu merdiven yapmamız lazım değil mi? Yukarı çıkmak için sadece bizim şu anda.
Aynen aga.
Aynen, bir de petleri taşıyacağız. Aga sen bir merdiven yapar mısın o zaman buraya çıkmak için? Ben de petleri koyayım orada aga. 13 tane de artı çok güzel.
Nasıl bir merdiven?
Aga nasıl bir şey? Normal odundan yapabilirsin mesela ya. Huş odun ya da normal odun.
Tamam.
Fark etmez ya. O fazla etkilemeyecektir diye tahmin ediyorum. Şimdi aga petlerimi alıyorum. Arkadaşlar video dışında da bayağı şey pekmen falan kestim. Onlardan da hayvan gibi petler falan çıktı. Sadece pekmenlerden değil ağaçlardan falan da çıkıyor. Bazen de kendim yaptım. Yapımı basit zaten, size göstermiştim. Şimdi şunları alalım abi. Umarım tabloda yeter yani. Çünkü hepsinden birer birer koymaya çalışacağım. Şimdi mesela bir tane dur, en üstte Iron Golem petini koyacağım. Yok, garip durdu arkadaşlar. En üstte olmayalım. En üstte koymayalım. Şimdi bir dakika, şimdi buraya. Hop buraya. Hop bir dakika, ortaya konuluyor mu? Yok, konulmuyor galiba. Domuz reisleri koyalım. Şöyle hop, değişik değişik petler var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada çok şekil duracak bence bunlar. Hop. Hop Wither Reis'i de aldık. Hop. Hop inek reisi de aldık. Arkadaşlar şu anda illüzyon görüyormuşsunuz gibi bir şey oluyor olabilir. Çünkü çok garip görünüyor şu anda her yer. Harbiden ben çok etkilendim arkadaşlar şu anda, biliyor musun?
Aga <clears throat> aga tıkladım yanlışlıkla, bana şey verdi. Uyuz oldum, merdiven, dur çöpe atayım onu. Tıklayınca veriyor.
Ha aynen aynen. Yandan tıklayınca arkadaşlar böyle game mode'dan almış gibi bir şey oluyor. Server sen kurduğun zaman oluyor aga ya. Normalde olmaz.
Aga çok uyuz verici bir şey o ya.
Aynen aynen. Bayağı sinir bir şey ya. Hop şimdi şunları da koyalım. Hop aga, ikişer ikişer lafla çok şekil durdu burası ya. Çok hoşuma gitti şu anda. Şimdi şu tavuğu da şuraya koyalım.
Aynen aga.
Hop tavuklar nasıl hareket ediyor ya. Şimdi bu Ender Razer'in yanına da bunu. Bu Quantum aga, bu TP oluyor arkadaşlar. Merak ediyorsanız şey Deadpool gibi. Mesela Deadpool R'ye basınca buraya, o da o tarz bir şey yani o pette. Ocelot pet, yok kedi petimizi de koyalım şuraya. Aga şu kelebekler olmasa keşke ya. Çok sinir bir şeyler gerçekten.
Aga bayağı bir uyuz verici bir şey.
Aga gözüm bozuldu, oraya giriyorum var ya, gözü bozuluyor insanın. Harbiden gözü bozuluyor insanın. Ama çok güzel. Bir animasyonları kapatayım bakayım arkadaşlar nasıl olacak. Hop. O aynen takılıyor bloklara animasyonu kapatınca.
Şey donuyorlar mı?
Aynen aynen böyle donuyorlar. Biraz sonra açarım arkadaşlar. Şu petleri koyayım çünkü çok gözlerimi bozar. Dikkatimi çeker. Sizin de acıtmıştır diye düşünüyorum gözlerinizi. Şimdi bir dakika. Hop buraya da Creeper Rais'in yanına da şunu koyalım. Hop yanlışlıkla Creeper çıkarttık. Hop değişik değişik petlerimiz oldu abi. Çok iyi. Bu double chest seti çok güzel lan. Şey çanta gibi. Direkt açabiliyoruz bunu.
O pet değil mi aga? Çok güzel aga o.
Aynen. Ha, bu Pink Pack neymiş abi? Bilmiyorum, ben yapabildiğim kadar petleri yaptım arkadaşlar. Bazı legendary petler çok zor bulunuyor ya.
Aynen.
Hop şu tarafa da bunu koyalım. Evet arkadaşlar bu kadar petleri yok, daha daha çok petim vardı benim ya galiba yukarıda ya. Hop şöyle yukarı doğru çıkalım. Ahmet şurayı da kıracaksın galiba. Şurayı da kıracaksın. Ondan sonra şeyi koyacağım, merdiveni koyacağım oraya da.
Aynen aga. Şöyle yapayım.
İki tane halı da yola bırak ya da attım aga yola onları da.
Tamamdır, yaptım.
Aga hala petler kalmış. Ne güzel, o zaman bir tane chest'i de boşalttık arkadaşlar. Bu da karlı oldu tabii bizim için. Ne kadar boş o kadar iyi bizim için bir yandan. Şimdi Abicim nereye koyabiliriz? Altlara koyalım aynen abi. Hop şöyle. Abi çok tatlı durdu burası. Yerim ben bunları ya. Bir de ağızları hareket ediyor ya aga şeyde.
Aga böyle dillerini çıkartıyorlar. Ay, yerim dilini senin. Ay çok tatlı, baksana şuna.
<laughs> Hani tam böyle sevilmelik değil mi aga?
Gözleri falan kıpırdıyor.
Yani tam böyle seveceksin bunları.
Aynen.
Hop. Hop abi şu mor reisi de buraya. Hop. Hop chicken reis. Bazı aynı petler var arkadaşlar.
Ender bak bence bak şunu kıralım.
Ne?
Gel bak, bak şunu kıralım, ben şu köşeyi bununla koyalım aga. Şu bloktan koyalım bak şuraya mesela.
Nereye aga? Ne var mı ki orada?
Uyuz oldum aga, baksana böyle içeride kalmış gibi.
Ha, orayı mı diyorsun? Bir dene bakayım aga.
Zaten oraya bir şey koyup alırken bug olabilir aga, dışarı çıkabilir item.
Aynen bir dene bakayım aga ona. Hop aga tamam, bütün petleri koyduk gibi arkadaşlar. Aynen bütün petleri koyduk. Böyle arkadaşlar böyle bence çok güzel oldu bence bu olay. Aslında arka planı başka bir şey mi yapsak Ahmet? Hı? Belki daha çok belli olur. Sence?
Bilmiyorum ki aga.
Arka planı başka renk mi yapayım sence?
Olabilir aga, daha böyle güzel blok varsa aslında ya da ama böyle çok güzel duruyor bence ama biraz göz yok ediyor, göz kanıyor şu anda.
Aynen aynen göz kalmıyor. Aga şu şeyleri merdivenleri koysana aga buraya iki tane. Hop. Aga şöyle iki tane merdiven koysana.
Hı, tamam. Şuraya mı hemen koyayım?
Aynen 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 aga.
Aynen tamamdır.
Hop şöyle çıkalım abi. Arkadaşlar bir dakika o zaman şu blokları koyacağım. Aa, pardon yanlışları aldım abi. O arka planı ne koyabilir sence? Ne tarz bir blok var aklında aga?
Aga bu blok aslında tam uydu.
Hmm.
Mesela nasıl biliyor musun Ender?
Aga bu karpet nasıl olur bak şu. Şeylerin, petlerin arkasında diyorum ben.
Neresi?
Bu yün mesele.
Ama bak şu çok güzel durur mesela, bak şöyle gidiyor mesela, anladın mı? Bak şuradan böyle geçiyormuş gibi sanki aga. Solucanmış gibi böyle gidiyor gidiyor geçiyor böyle.
Aynen de aga şey diyorum ben. Arka planına ne koyabilir şu petlerin. Çünkü belli olmuyor, bu renkli bloklar engelli olabilir.
Arka plan aynen. Biraz şey yapıyor ama bakayım blok bulursam.
O yüzden diyorum ben. Aga çantama girdi gene kazmam, uyuz oldum. Hop şöyle bir.
Şu anda 31 tane future bloğum kalmış benim. Şuraya böyle koyayım da 30 tane olsun he.
<laughs> Aga aha işte bu ya. 30 31'den kurtulmanın tek yolu bunlar yemin ederim. Başka yolu yok.
<laughs>
31 çok lanetli bir rakam bana göre ya.
Dur yardım edeyim ben de.
Hop.
Oraya çıkamıyorum ama uyuz oldum. Dur şöyle şöyle yapayım.
<laughs> Aga. Hayat uçamamakla güzel bazen. Tamamdır. Hop. Hop hop. Aga yetmezse yeni blok koyacağız yalnız söyleyeyim. Aga bir tane eksik kalıyor. Hii.
Ciddi misin?
Aynen. Aslında bu çok güzel görünüyor arka planda.
Bak burası bak.
Değil mi?
Arka plan bakayım. Aynen güzel duruyor. Tatlı duruyor aga.
Aynen bu daha iyi duruyor ya. O da şu bloğu da alayım arkada kalan. O zaman arkadaşlar bu bloğun yapılışına bir bakayım ben bir tekrardan. Aga orange wool lazım bize sadece.
Yapayım istersen ben.
Orange wool ortasına ip aga, çok basit yapın bunun. Dur. Şurayı bitirelim arkadaşlar bu bölümde. Abi şu yanları da mı koysak acaba ya? Yok. Yanlar stone'dur. Yani böyle giyince zaten içerisi rengarenk oluyor. Ve petler biraz daha belirgin olsun diye arkasına yün koymayı düşündüm arkadaşlar. Şimdi. Aga.
Bakıyorum bakalım.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Yanlışlıkla videoyu kapattım, kusura bakmayın. Hala aynı yerdeyiz, yaptığımız bir şey olmadı. Aga. Ahmet.
Efendim aga.
Aga bizim ne yapmamız lazım? Bu arada arkadaşlar sağ üstte gördüğünüz bir tane şey olacak. Bir simge olacak. O Ahmet'in Skype'ını gizlemek için yanlışlıkla onu açık tutmuşum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Aga şimdi şey yün var mı bize? Orange.
Aga turuncuyum 5 tane var aga. Attım sana doğru.
Aga turuncunun 27 tane var.
Ama
Nasıl 5 oğlum?
ben de envanterimde 5 tane vardı bakayım.
Hı, tamam aga dur şimdi. Hop şunları ben bir yapayım aga. Hop 20 tane bu kadar yetiyor galiba ya. Bakayım kaç tane geliyor. O 8 tane 25 tane oldu aga. Tam bu kadar yeter. Çok iyi aga. Yünler yetmeyecek diye tırstım da bir ara yetiyor aga. Şimdi aga hop şuradan geçeceğim Anıl. Anıl. Bayağı iyi.
<laughs> Bayağı iyi ya.
<laughs> Aga dur şimdi şunları da koyalım. Hop renkli blokları kazalım.
<laughs>
Bu bloklar gerçekten kolay yapılmıyor arkadaşlar. Değişik bir şeyden yapıldığı için zor oluyor birazcık. Birazcık.
Uğraştırıyor aynen.
Aynen uğraştırıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle. Aga bu ejder reisime çok uyuz oluyorum ben ya. Bir uzar mısın?
Takip ediyor değil mi hep yanında?
Aga blokları koymamı engelliyor, ona uyuz oldum.
Aga onun büyük hali aga komple evde chest açmanı bile engelliyor aga. Sağ tıklıyorsun ejderin tepesine bir ateş topu atıyor, ev yok oluyor. <laughs> Çok sinir bozucu bir şey.
Aga işte <laughs> aynen o çok kötü bir şey. Şimdi şöyle hop kapattım aga arkayı.
İki tane daha lazım. Var mı?
Nereye aga?
İki tane var mı?
Ha, var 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 var.
Süper.
Hop şöyle hop. Şimdi bunun arkasını kapatacak bir blok lazım bana ya.
Tep at istersen bana.
Dur aga o zaman. Dur aga dur, ben hemen eve gelip blok alayım o zaman.
Tamam.
Şöyle hop dur, arka kapıyı kullanak, hep ön kapıyı, hep ön kapıyı. Arka kapı biraz daha karlı oluyor. Şimdi bir tane cobblestone alalım. Abi bayağı bir stack varmış, tamam mı? Bir stack alacağım dedim de bayağı stack varmış. Yok ya abi, şu orange'ini de yine geri koyalım. Bunları iyi ki kasmışım aga şey. Bir tane kahraman yaparken de hangisiydi unuttum bak ya. Turuncuyu ne hangi kahraman için kullanıyorduk biz ya? Ayrıca animasyonları da açık kapalı unuttum.
Şey olabilir aga. Joker turuncu istiyor muydu?
Joker'di galiba, aynen büyük ihtimalle Joker'di. Toplamıştım bayağı bir tane skinden. Şöyle hop. Dev skin Razer olmasa yünleri çok zor yapacağım ya. Hop şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tamam şimdi biraz daha belirgin olacak. En azından renkli blokları da gizliyor burası. Şöyle hop. Bunlar görünmesin yani, bilmiyorum, çok tuhaf durur diye düşündüm mağara dışında. Çünkü gizli Ero mağaramız da var yani. Ero mağarasını açığa şey yapmayalım yani. Şöyle hop. Tamam burada da kap. Abi daha var ya. Uyuz oldum. Her yer, rengi bakın arkası görünüyor, ona uyuz oldum. Aga o zaman zamanımız var. Gidip Pac-Man alayım birazcık. End'de ne diyorsun aga?
Olur aga, çok iyi olur.
Bir de ben ejderhasını öldürmemiştim. Bizim ejderha var ya aga, End ejderhası. Onu da öldürmemiştim.
Ha, onu öldürürüz istersen aga.
Aynen onu da öldürebiliriz. Şeyden korkuyorum ben, onu öldürünce save yok olur falan diye tırstım. Bir öyle yorumlarda yazmıştı da.
Aga o yok olunca aga bir tane şey çıkıyor. Bir tane teleport çıkıyor aga. O teleporta girersek sev yok olur aga diye düşünüyorum.
Save yok oluyor mu yoksa yok olmuyordu galiba Minecraft bitirince devam edebiliyorduk.
Yok, ejderi öldürünce yok olmuyor ama orada bir tane teleport açılıyor. Ona girersen yok oluyor.
Yok oluyor derken harbiden mi yok oluyor aga?
Ben öyle biliyorum. Oyun bitiyor çünkü. Yazılar falan çıkmaya başlıyor diye biliyorum aga.
Öyle bir olay vardı çünkü.
Ha. Aga şu bloğa uyuz oldum bak mesela şuradakine. Taşım var mı taş bloğum benim? Neyse salla aga. Arkadaşlar bu şekilde oldu gördüğünüz gibi pet reislerimiz böyle çok tatlı duruyorlar bence ama ışık yok aga. Ahmet ışık yok, çok karanlık durdu orası. Şimdi biz neyle ışıtabiliriz? Aga lambalar var mı daha ya?
Bak koydum aga, bak şu anda oldu bence. Gel bak.
Ha, geldim aga.
Şekilde durdu.
Ha, aynen aga. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde bir pet odamız oldu. Petler için artık buraya geleceğiz yani. Bu tabloyu da tamamlamayı düşünüyorum. İleride eğer daha fazla pet bulabilirsem petleri de buraya gelip şunları sağ tıklayıp arkadaşlar gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde alabiliyorsunuz. Aga bug da olmuyor yani adam akıllı. Bu item frame'leri koyunca daha zor. Tıkla hemen direkt eline geliyor yani.
Aynen, onlar bayağı zor.
Çok basit bir şekilde oluyor bu. Böyle oldu odamız arkadaşlar. Buraları da belki video dışında şey yapabilirim. Renkli blok yapabilirim, emin değilim. Ama gerçekten böyle de çok tatlı durdu bu odamız bence. Harbiden çok şekilli, çok hoşuma gitti şu anda orası ya. Bu evin altında bir delik oldu. Bu da birazcık bir tuhaf durdu ama gene de güzel. Abi o zaman şimdi gidelim, yanıma çanta aldım değil mi ben aga? Almışım ben.
Aynen.
Sen Batman'le mi gideceksin?
Mızrayı da aldım ben.
Sen Batman'le mi gideceksin?
Uçan bir şey olursa aslında daha rahat öldürürüz diye düşünüyorum aga şeyi.
Aga ben şey alacağım. Ben de Cloud Pet olduğu için ben uçabiliyorum. Sen Superman al istiyorsan. Ben Royal Guardian setimi alacağım.
Tamam, ben Superman olayım.
Ben Royal Guardian setimi alayım aga. Hop şöyle bir uçarken ama aşağı inerken böyle ağır çekimde iniyor ya, ona uyuz oluyorum ya. En çok ona uyuz oluyorum bu olayda. Ho, flash gibi hızlı gidiyorsun aga ya. Neyse. Aga şimdi benim end portalın yerini hatırlamam lazım. Ora neredeydi? Ora neredeydi Ahmet?
End gözü varsa istersen gidelim.
Aga M'ye basınca harita açmıyor, dur. Aga dur, benim portal şeyim vardı chestlerde galiba ya. Bir bakayım ona, dur, öyle bir şey hatırlıyorum sanki aga ya. Portal olacak bak, böyle portal. Vardı ya, King'den çıkmıştı King'i öldürünce. Ha, harbiden vardı ya, buldum. Aga bu end portal değil mi aga? Direkt böyle end'e gidiyor bu.
Bakayım. Aynen end portal'a. İstersen koy bir yere onu. Gidelim beraber.
Nereye koyabilirim ki aga? Şu